Merhabalar değerli büyüklerim. Ben gazeteci, yazar, araştırmacı Gezgin Nuri Özmut. İzmir Konak Pier'de sayın halkımızın fazla ilgi göstermediği konulara bakıyorum yine. İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği İFOT tarafından fotoğraf sergisi Mavi üç Kasım bir Aralık bir Aralık iki bin yirmi beş tarihli arasında güzel bir sergi var. üç Kasım Pazartesi saat on dokuzda açılmış. Şimdi sergimizi yavaş yavaş görüyoruz. İzmir Kültür Yolu Festivali etkinlikleri kapsamında bu sergi. Ahmet Kılıç Bey'in fotoğrafı. Mavi ve tonlarının hayatımızın içinde ne kadar çok olduğunu denizde, yeryüzünde, karada, havada gördüğümüz bir sergi. Gerçekten güzel ve tonlar muhteşem, açılar muhteşem. Gerçekten kolay değil bu açıları yakalamak. Ayhan Turan Manekay Bey'in fotoğraflarına geçtik. Emine Bozan Hanım'ın fotoğrafına geçtik. Ayşe Aytun Aytar Hanım'ın fotoğrafı da şuydu. Ersan Pek oynayan çocuklar gerçekten çok güzel. Ercan Pek Bey'in bir fotoğrafı. Işık Sezer Hanım ya da beyefendi, çünkü her iki isim de oluyor Işık. İbrahim Okşan Bey'in bir fotoğrafı. Şimdi sergiye devam ediyoruz. Kıvanç Şen. Muhteşem bir açı. Levent Çanakkale'lioğlu. Levent Çanakkale'lioğlu. Mehmet Çabuk Bey'in bir fotoğrafı. Mehmet Çabuk Bey. Meliha Aladağ. Metin Aras. Murat Kaptan.
Murat Kaptan, Okyar Atilla, Öznur Karakurt. Elinde Barbie'siyle bir kız çocuğu. Öznur Deniz, Resul Parmaklı Bey, bir dağ, bir şelalenin yanında tırmanış çok güzel. Muhteşem. Sezin Ölmez Hanım'ın fotoğrafı. Süleyman Bilgen Bey'in fotoğrafı. Şeref Artagan Bey'in fotoğrafı. Tayfun Kocaman Bey'in fotoğrafı. Bu da Tayfun Kocaman Bey'in diğer fotoğrafı. İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği fotoğraf sergisi Mavi Gezginin Zamanda Yolculuğunda paylaştım sizlerle. YouTube kanalım Gezgin Nuri otuz beş. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.